Sokakta eğer abi çok canımızı sıktıysa, birazcık da sıkıntılıysa bir, kontrol noktalarını gösterin. 2, 3, korkmayın, gözünü çıkaramazsınız öyle kolay kolay. Çok zor iştir. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Şöyle çevireyim ben seni. Tamam mı? Burun çok rahat gelir. Ondan sonra kibar. Sertliğe gerek yok. Tamam mı? Anlamayan var mı? O zaman bir tane normal çekim yapalım. Arkadaş gelirken böyle şöyle aldık yere mesela. Uzamış arkadan. Tamam mı? Bir tane daha mı? Gel bir tane daha yapalım. Hoca öyle istedi. Gel. Geçtik buraya. Bak ellerim gözde bu sefer. Tamam.